Herkese merhaba arkadaşlar. Ben İlkay Zaman.
Ben Selim Ayyildiz.
Selim Ayyildiz. Evet, bizim Scroll nokta com nokta tr'nin editörlerinden Selim. Hem arabaları hem uzay bilimini hem de motosikletleri çok seviyor. Dedi ki abi Mercedes E iki yüz yirmiyi tanıtacağız, teknolojilerine falan bakacağız. Ben de seninle beraber geleyim dedi. Selim dedim yüz lira dedim benzin parası atarsan dedim neden olmasın dedim. Değil mi?
Öyle.
Kaan vermedi yüz lira, onu yanıma almadım. Kaan'ın işi var, gelemedi. Selim bana yüz lira ateşledi sağ olsun benzin parasını, Allah razı olsun.
Boynumuz kıldan ince.
Aynen. Şimdi biz arabayı test edeceğiz diye bu arada ta Hereke'ye kadar geldik. Hereke'ye kadar gelmişken dedik ki burada video çekelim. Şimdi sevgili arkadaşlar bugün neyi inceleyeceğiz? E, biz Mercedes E iki yüz yirmi D'nin yarı otonom teknolojisini yani inceleyeceğiz. Ne sunuyor biliyorsunuz, bilenleriniz vardır. E, aracı aslında kendi kendine kullanıyor.
Evet.
Kaba tabirle bu. Ama bunun dışında çok fazla teknolojisi var. Bunlardan da biraz bahsedeceğiz. Güzel güzel değişik bir video olacak. Yani yarı otonom son zamanlarda biliyorsunuz hem, e, Mercedes'te hem Volvo'da ve diğer, e, Opel hatta yapmaya başladı falan.
Evet, evet.
Bayağı bir meşhur oldu. Biz de dedik ki nedir bu yarı otonom? Araba nasıl kendi kendine kullanıyor kardeşim? Bunları bir izleyelim bakalım, deneyimleyelim dedik. Bu deneyimleri de size aktaracağız. Şimdi arabayla ilgili kısa kısa bilgiler, arkasından da direkt yarı otonom ve teknolojilerinden bahsedeceğiz. Selim, istiyorsan sen bize önce araçla ilgili bir temel bilgiler ver. Kaç motoru var, silindiri nedir, beygiri, torku falan filan bir onları bahsedelim.
Şimdi şu anda içinde olduğumuz araç Mercedes E iki yüz yirmi dizel yeni kasa. Ee, araç yüz doksan dört beygir. dört yüz Newton metre torku var.
Tamam.
Ee, doksan üç yılından beri üretilen E serisinin en güncel hali aslında.
Peki. Sen bir de bir şey söylemiştin. İlk E serisi ne zaman üretildi?
bin dokuz yüz elli üç.
Çing, doğru cevap.
Evet, sekiz yıl sonra İkinci Dünya Savaşı'nda üretmişler. Ve şu anda da son hali karşımızda.
Evet. Geldiği son hali iki bin on altı yılındaki.
Evet, dört silindir araç.
Tamam.
Ee, tamamen alüminyumla üretilen ilk dizel motor olma özelliğini taşıyor ayrıca.
Süper.
Ee, çünkü dizel motorların yanmadan kaynaklı ısıları yüksek olduğu için alaşımları fazla oluyor. Bu da aracın ağırlığını arttırıyor.
Hmm.
Bunda ağırlıkta da hafiflemiş oluyor aynı zamanda. Dolayısıyla <clears throat> geçen yılki E-kasa, makyajlı E-kasanın üzerine herkes şaşırmıştı. Yani niye makyaj yapıldı araca? Yeni kasa çıkacak. Ne gerek vardı diye.
bir nokta bir milyar dolar harcamışlar arkadaşlar.
Evet.
Sırf E serisini makyajlamak için.
Evet, sadece makyaj için bu para harcanıyor. Ee, herkes şaşırıyor tabii. Neden böyle bir şey yapıldı diye.
Manyak mısınız siz diye.
Tabii çok ciddi bir yatırım. Ee, ama peşinden bu araç piyasaya çıkınca sorunun cevabı da herkesin karşısına çıkmış oldu.
Ben de arada Selim'den aldıklarımı size satıyorum bilgi olarak, havalı gözüksün diye yani.
Estağfurullah.
Evet sevgili arkadaşlar. Şimdi E iki yüz yirmi D'nin kokpitindeyiz. Ne yapıyoruz? Gördüğünüz gibi ben hiçbir şey yapmıyorum. Ne yapıyoruz derseniz hiçbir şey yapmıyorum. Ellerim havada, ayaklarımı şöyle çekeyim hatta. Ne gaza ne frene hiçbirisine dokunmuyorum. Arada bir bunu yapmam gerekiyor direksiyonu. Onu da açıklayacağım şimdi. E iki yüz yirmi D'nin yarı otonom teknolojisi bize ne sağlıyor?
İki şeridi takip edip ortalayan sensörleriyle beraber e, şerit takip sistemi ve direksiyon kontrolü şu anda tamamen E iki yüz yirmi D'de. Bende değil. Size ne sağlıyor? Tamamen şoförsüz, yani bana gerek kalmadan kendisi belirlediğiniz hız limitleri içerisinde öndeki araçla takip mesafesinde ayarlayarak size böyle bir sürüş keyfi sunuyor. Yani o sürüyor, siz de arkadaşınızla sohbet edip gıybet yapıyorsunuz.
Gezmeye götürüyor bizi.
Gezmeye götürüyor. Şimdi bunu nasıl yapıyor? Ön panjurda bulunan logonun, Mercedes logosunun etrafındaki sensörlerle şu iki şeridi algılıyor ve onu ortalıyor. Şimdi mesela bir viraj var, ufak bir virajımız var. Şu anda hızımız seksen. Virajı kendisi alıyor. Benden ellerimi tutmamı istedi bu arada. Çünkü belli zamanlar içinde elinizi tutmanızı istiyor direksiyona. Bunun da sebebi hem e, yasal zorunluluk, Selim senin de dediğin gibi, hem de bunu yaparken diyor ki kanka yaşıyor musun, öldün mü, kaldın mı, bana arabayı verdin ama kendin ne yapıyorsun, bir el ver diyor. Mesela şu anda virajı tamamen kendisi alıyor. Ben hiçbir şeye dokunmuyorum. Belirlediğim hız limiti içerisinde de gidiyor. Hiçbir şey de yapmıyorum şu anda aslına bakarsanız, gördüğünüz gibi. Yani gayet güzel, başarılı bir şekilde yarı otonomun hakkını ver-, vermiş Mercedes. Bunu diyebiliriz. Doğru mu?
Doğrudur.
Mercedes e, firmasında, markasında ilk defa kullanılan bir teknoloji. Bunu da söyleyelim. E, E serisinde de bu başladı. E serisinde ve de Mercedes'te bir ilk. Şey derler ya, kendi ve takımı adına ilk golü attı. <laughs> Bu da onun gibi bir şey olmuş yani. Bak dönüyor şu anda gördüğünüz gibi. Hiçbir şey yapmıyorum. Gaz, fren, direksiyon tamamen aracın kendisinde. Evet arkadaşlar, şimdi Mercedes E iki yüz yirmi D'nin biraz iç kabininden bahsedeyim. Şöyle hatta genel olarak bir göstereyim size ne var ne yok. Ondan sonra da zaten detaylı bir şekilde bilgileri veririz. İlk önce istiyorsan ekrandan başlayalım Selim.
Evet.
Şimdi burada bir ekranımız var. Bu ekranda bize neler sunuyor ben biraz kurcalayayım. Sen de biraz anlatmaya devam et. Park yardımcısı diyor. Bu zaten kameralarla ilgili. Şöyle gördüğünüz gibi üç yüz altmış derece bir e, kamera e, şeyi var.
Aynen öyle. Evet. Ön kamera, arka kamera, üç yüz altmış derece kamera.
Ve
Zaten burada da detaylarını görebiliyoruz. Hangi açıları gösterebildiğini.
aynen şurada da tepeden görünüm var.
Evet, tepeden görünüm var.
O da zaten yanaştığınız yeri gösteriyor. Aydınlatma konusunda çok abanmışlar.
Aydınlatma konusu, evet.
Şimdi
Özellikle iç aydınlatmayı çok ciddi geliştirmişler.
iç aydınlatmayı biz kırmızı yaptık arkadaşlar. Ee, sen şuradan ayarlasana, kaç tane vardı?
altmış dört farklı renk var içeride.
Delirmişler. Bu şey ayarı. Ee, şey yüksekliği ayarı.
Evet.
Işığın, L E D'in e, aydınlık ayarı o. Yükseltme, alçaltma.
Şuradan ambiyans aydınlatma L E D ayarı var.
Şöyle deli gibi bir şey yapmışlar. Renk paleti yapmışlar.
Renk kartelası.
Kartası. Oradan istediğiniz rengi getirebiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Mercedes E iki yüz yirmi D'nin kadranı bu şekilde. İki tane analog kadranı bulunuyor. Orta tarafta da dijital bir L E D panel bulunuyor. L E D paneli zaten eski Mercedes serilerinden de hatırlayacaksınız. Çok fazla bir değişiklik olmamış. Ama buradaki değişiklikler neler? Navigasyonu size burada sunabiliyor ekran olarak. Ondan sonra işte vitesinizi, otonomla ilgili, yarı otonomla ilgili kullanım ayarlarını falan hepsini burada gösteriyor.
Aracın direksiyonunda gördüğünüz gibi touchpad arkadaşlar bunlar. Şu direkt şöyle gördüğünüz gibi ekrana yansıtıyor. Buna dokunabiliyorsunuz, yani tuşlayabiliyorsunuz, tıklayabiliyorsunuz ama gerek yok. Böyle bu şekilde de çalışabiliyor. Hatta şu anda aracın ben fanıyla, klimasıyla buradan ayar yapabiliyorum dokunmatik olarak. Sağ tarafta ve de sol tarafta yine bu dokunmatik tuşlar var. Aynı zamanda ses açma kapama, telefon yes no, ondan sonra back tuşu gibi ayarlar burada bulunuyor. Burada da şunu göstereyim. Otonom tuşlarını buradan ayarlayabiliyorsunuz. Mesela şu anda şöyle göstereyim. Ekranda zaten yansıyacaktır. Şerit takip sistemini kapattım şu anda. Şu anda direksiyon kontrol sistemini kapattım. Buradan yine tek tuşla ikisini de açıp yarı otonomu çok rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Bunların da hepsini yine ana kadranda bilgileri sunuluyor arkadaşlar. Sol tarafa baktığımızda sürücü koltuğunda e, koltuk ayarını görebiliyoruz. Yine üç tane üç kanallı hafıza, koltuk hafızasını görebiliyoruz. Araç e, koltuk soğutma ve de ısıtmasını yine sol tarafta tuşlarda olduğunu görüyoruz. Alt tarafta da yine e, kapı açma kolu, üzerinde kilit tuşları ve de dört kapının da kontrolü buradan yapılıyor. Aynı zamanda dikiz aynalarının da kontrolü yine buradan yapabiliyorsunuz. Şimdi gelelim aracın dashboard'una. Evet, yine eski S serisi değil mi Selim?
Evet.
Eski S serisi tasarımın aslında burada yansımalarını görüyoruz. Yani şu tasarım, sen parmağınla göster Selim. Şu tasarım böyle hostesler olur ya, böyle şey yaparlar, gösterirler.
İki çıkışımız bulunmaktadır.
<laughs> İşte sağ tarafta ve sol tarafta iki çıkışımız. Buradan zaten klima ayarlarınızı ve çeşitli ayarları yapabiliyorsunuz. Alt tarafta radyo, e, medya yani kaynak e, tuşları, telefon tuşu ve de analog saati görüyoruz. Şurada bir saklama kutusu var. Burada da direkt joystick görebiliyoruz arkadaşlar. Bu joystick touchpad yine aynı şekilde.
Touchpad.
Otomatik park e, yani el freni, normal el freni. Üst tarafında sürüş modları için bir tuş. Sağ tarafta da yine ses açma kapama.
Ses açmak kapama.
Alt tarafında e, arka perde indirme kapama ve de navigasyon ve de diğer bütün e, bilgilerin bulunduğu paneli açma kapama tuşu var.
Arka perdeyi indirip kaldırabilmek için.
Yani radyoyu ve de direkt bütün medya e, kaynağını açıp kapatma tuşu var. Burada da joystick olarak kullandığınız bir kol var. Aslında bu eski S serisinde hatırlar mısın bilmiyorum. Şöyle üstten şuradan şöyle açılırdı.
Evet.
Bunun içinde telefon tuşları vardı.
Evet, evet.
Aracın telefonu buradaydı aslında.
Android arayüzüne benzer, yani Android telefonlarda görmeye alışık olduğumuz bir yapı var. Ana menü tuşu, geri tuşu.
Aynen öyle.
Burada bir tek ileri alma tuşu koymuşlar. Ek olarak düzenlemeyi ona göre değiştirmişler.
Aynen. Şuranın da tamamen piano black olduğunu şöyle gösterelim arkadaşlar.
Evet. Diş budak ağacından kaplaması var. Çok kaliteli bir malzeme gerçekten.
Ee, bir de onu söyleyelim, evet. Yani gerçekten malzeme kalitesi çok çok iyi ve de başarılı. Yani bej deri koltuklar üzerine bu maun kaplama dediğimiz Mercedes'in uzun zamandan beri neymiş? Diş budak mıymış?
Diş budak ağacı.
Diş budak ağacı. Ben o ağacı hayatımda görmedim, görsem de tanımam.
Ben de görmedim.
Ben buna ben buna maun kaplama diyorum abi.
Burada tanıştık.
Sevgili arkadaşlar, şoförümüz dönüşte Selim Ayyildiz. Selim çok iyi şoför, dikkatli bir sürücü. Siz de Selim gibi olun. Şimdi aracın ses deneyiminden hiç bahsetmedik. Bundan biraz bahsedelim istedik. Ses deneyimiyle ilgili size şöyle, bu radyo bu arada, yani radyo deneyimi yapalım. Sesi biraz arttırıyorum arkadaşlar. Buraya kadar güzel. Şimdi daha da arttırıyorum. Şimdi abartıyorum. Sesi biraz iyi aracın arkadaşlar. Basları, tizleri falan mükemmel diyebilirim yani. Gayet başarılı. Evet sevgili arkadaşlar. İşte gördüğünüz Mercedes E iki yüz yirmi D'nin hem, e, kullandığı teknolojiler, en önemlisi yarı otonom deneyimi gayet hoş ve de güzeldi.
Evet.
Ben kendi adıma yarı otonomdan gayet memnun kaldım.
Ben de çok memnun kaldım. Geleceğe dair izler taşıması açısından önemli.
Aynen öyle. Yani bir de şey, e, yani böyle yalandan bir yarı otonom deneyimi değildi.
Değil, değil. Evet.
Güzel bir yarı otonom deneyimiydi. Bir tek problem var, onu söyleyebilirim.
Kesinlikle.
Şerit sorunu var.
Evet.
Çünkü Türkiye'de yollar çok fazla tamir ediliyor biliyorsunuz arkadaşlar.
Doğru.
O şerit sıkıntısını biraz yaşadık ama onun dışında bir sıkıntı yaşamadık.
Muhtemelen yeni yapılan uzun yollarda hiç problem olmadan.
Osman Gazi'de yapacaksın aslında bunu.
Evet, evet.
Cillop gibi şerit şu anda yani. Bir de bayram dönüşü millet biraz eskitmiştir ama yine de temiz kalmıştır.
Kesinlikle, kesinlikle. <laughs> Evet.
Sevgili arkadaşlar, Selim gördüğünüz gibi beraber bir şekilde inceledik. Umarım videomuz sizin için doyurucu ve de tatmin edici olmuştur, yeterli olmuştur, bilgi verici olmuştur. Videomuza yorum yapmayı, beğenmeyi ve de kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın.